Aleviliğin kökenleri Mezopotamya, Anadolu, İran ve Orta Asya'nın ışık merkezli eski inanç sistemlerine dayanır. Bu inançlarda güneş ve ateş kutsaldır, doğa bir bütündür, devriye, ruhun dönüşü esastır, kadın ve erkek eşit görülür. Bu değerler İslam'ın ortaya çıkışından yüzyıllar öncesine uzanır. Dolayısıyla Alevilik, tarihsel ve öğreti bakımından Hazreti Ali figürüyle başlamaz, ondan bağımsız olarak var olur. Alevi sözcüğü Ali isminden gelmez. Etimolojik gerçek, alevden Aleviye. Alevi kelimesi alev kökünden türemiştir. Buradaki alev, ilahi ışığı, ruhun içindeki kutsal kıvılcımı, hakikatin ateşini simgeler. Alevi ise bu ışığın yolcusu, nura uyan, ateşle pişen, olgunlaşan kişi anlamına gelir. Bu kavram tarihsel olarak herhangi bir şahsa ya da Hazreti Ali'ye bağlı değildir. Aleviliği Hazreti Ali'ye bağlayan söylemler çoğunlukla ideolojik araç olarak işlev görmüştür. Dil bilimsel gerçeklik, Ali'yi olmalıydı. Arapça dil kurallarına göre bir kişinin takipçisini belirtmek için isme i eki getirilir. Eğer Alevilik Ali isminden türemiş olsaydı doğru biçim Ali'yi veya Arapça yazımıyla Alavi olurdu. Bugün Alavi terimi özellikle Suriye'de Hazreti Ali soyundan gelen toplulukları tanımlar. Ancak bu topluluk inanç, kültür ve tarih bakımından Anadolu Aleviliğinden farklıdır. Dolayısıyla Alevi kelimesi Arapça kökenli değildir ve Hazreti Ali ile ilgili dilsel bir bağ taşımaz. Alevilikte Ali bir haldir, kişi değil. Alevilikte Ali bir insan değil, bir mana, bir hal, bir ışık mertebesidir. Bu nedenle Şah-ı Merdan, Işıkoğlu, Yoleri gibi unvanlarla simgelenir. Gerçek Alevilik herhangi bir kişinin peşinden gitmek değil, hakikatin ve nurun izini sürmektir. Bu açıklamadaki Ali vurgusu Hazreti Ali şahsını değil, âli olanı yani yüce, yüksek ve ilahi olan hali kasteder. Bunu tarihsel kişilikle karıştırmak, Aleviliği daraltmak olur.